Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkibetu lil muttaqin ve lâ udvâne illa alel zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dinleyiciler, bugün Ramazan hasbihalinde beraberiz. Sözlerime, sözlerime başlarken başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ateşten azat olan Ramazan ayınızı bu yedinci gününde tebrik ederim. Esasen Ramazan içinde bulunduğumuz Ramazan ayı hayırda yarışın ayıdır. Bizim konumuzla alakası vardır. Hayırda yarış benim konum. Konumuz hayırda yarışmak. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelime, emir halinde. Festebikul hayrat. Hayırda yarışın diyor Allah Teala Hazretleri bize. Hayırda yarışmanın zirveye çıktığı ay da Ramazan ayı. Bu ay içinde bulunduğumuz ay. Esasen bu işaret Peygamberimiz tarafından, Resulullah Aleyhisselam Efendimiz tarafından Recep ayında verilmişti. Ne buyurdu Resulullah Aleyhisselam Recep ayında? İlk önce onu ifade ettiği şekilde Arapçasıyla okuyalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Yani Ya Rab, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl. Bizi Ramazan'a ulaştır diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir özlem var. Burada bir işaret var. Burada bir mana var. Bu aylara dikkat çekme var Resulullah Aleyhisselam Efendimiz tarafından. Bu aylara dikkat çekme var. Recep ve Şaban'ı mübarek kıl. Bu aylar çok mübarek aylar. Yüce aylar, Allah katında değerli aylar. Ramazan'a ulaştır. Ramazan'da öyle bir üstünlük üstünlük var ki Kur'an-ı Kerim diyor buna, diyor bunu bize. Diyor ki Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayı ki şehir ayı demek biliyorsunuz. Onda Kur'an indi. Geçen gün bir vaiz efendi bunu çok güzel ifade ettiler. Dediler ki Cuma günü Kur'an'da geçen tek kameri ay ismi Ramazan. Niçin geçiyor? Çünkü bu ayda Kur'an indi. Kur'an. Yani biz Ramazan'da Kur'an'ın bayramını kutluyoruz. Kur'an'ın bayramını yapıyor, yapıyoruz tabiri caizse. Elde Kur'an, herkes elinde Kur'an, hatimler, cüzler takip etmeler. Ne yapılıyor? Kur'an-ı Kerim baştan sona okunuyor. Böylelikle bir yarış içine giriliyor. Her gün bir cüz okunup Ay sonuna kadar bitirilmek kaydıyla mukabele yapılıyor, karşılığı okunuyor. Bu işte bir yarış ayı, Ramazan ayı. Hayırda yarışın zirveye çıktığı ay. Biliyorsunuz bu ayda Kur'an indi. Bay başka bu ayda men sâme ramazâne vahtisaben îmânen vahtisaben gufere lehu mâ tekaddeme min zembik. Hadis-i şerif Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'den. Diyor ki kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa geçmiş günahları affolunur. Bunun gelecek ifade eden ifadesi de var. Kim inanarak, sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa, oruç tutarsa Ramazan'da geçmiş ve gelecek günahları diye ifade var. Daha mislisi var. Diyor ki kim Ramazan gecelerini ihya ederse geçmiş günahları affolur. Kim son on gününde Kadir Gecesi'ni ararsa geçmiş günahları affolur. Hadis-i şerif bunlar hepsi. Kim Kadir Gecesi'ni son on günde ararsa geçmiş günahları affolur. Bu yarış değildir nedir? Bakın yarış var, cennete doğru bir yarışma var. Bu yarışta bize öne geçirecek şeyler bunlar. Gündüzün oruç, geceleri ayakta. Nasıl diyor eskiler ona? Geceleri kıyam, gündüzleri siyam. Öyle diyor büyükler. Geceleri kıyam, gündüzleri siyam olan bir gün. Bir, bir ayda yaşıyor, bir ay yaşıyoruz. Yani ne demek? Geceler ayakta, Kur'an okunuyor hatimle veya namaz sureyle fark etmez. Namaz sure on rekat, sekiz rekat, on iki, on iki rekat, yirmi rekat siz deyin. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz ümmetine kıldırmış iki gün üst üste. Kendisi kılmış, sahabe-i kiram kılmışlar. Arkasından sahabe-i kiram ikinci gün bir daha geliyorlar. Peygamberimiz yine onlara kıldırıyor, kendisi kılıyor. Arkasından üçüncü gün Peygamberimiz Aleyhisselam çıkmıyor cemaate. Sahabe-i kiram merak ediyorlar. Ya Resulallah, iki gün ne güzel kılmıştık. Niye bir daha kıldırmadınız ya Resulallah? Ey ashabım, sizin gücünüz yeter. Siz imanın vahyiyle, Kur'an'ın vahyiyle zindesiniz. Siz sağlamsınız. Siz hayırlara koşansınız. Siz şerlerden kaçansınız. Ahir zamanda benim ümmetim gelecek. Onlar benim kardeşlerim olacak. Onlar bir sünnetimi ihya edecekler. Bir tanesi ihya edecekler. Cennetlik olacaklar. Onlara zorluk olmasın. Ola ki bir daha devam edersek üçüncü gün, dördüncü gün Allah Teala bunu farz kılar, hoşuna gider. Ümmetim gücü yetiremez diye diyor, çıkmadım diyor.
Resulullah Aleyhisselam Efendimiz. Hayırda yarış. Ramazan'ın içindeki gecelerde. Gündüzleri sıyam, geceleri kıyam bir, bir ay yaşıyoruz. Kur'an okuyarak, ben hepsinde Kur'an okunuyor. En az Fatiha suresi, efendim Kevser suresi, İhlas suresi bilmesi lazım. İki rekat iki rekat kılan insan veya iki, iki tane sure biliyorsa birinci birinci rekatta, birinci ikinci rekat okuyacak. İki rekatta bir selam verecek, sekiz rekat kılacak. Peygamberimizin teşrifine nail olacak. Bunlar basit. Bunları boş geçirmemek lazım. Bu yarışın şartlarından bir tanesi de bunları yerine getirmek, terk etmek değil. Bir hacı amca memlekette bana bir kitap hediye etti. Kendisi bu kitabı ben okuyamıyorum oğlum, gözlerim görmüyor. Sen oku, sen ilahiyatçısın diye bana bir kitap verdi. O kitapta diyor ki, şöyle baktım. Yazarı Celaleddin Es-Suyuti Hazretleri'nin hadisleri derlemiş. Orada diyor ki, bu Ramazan'la ilgili işte, kim oruç tutar da ailesiyle birlikte iftar atıp namazını kılarsa, akşam namazı kılarsa en eftal namaz odur. Ama dikkat çekiyorum bak. Namazı yemeği doyunca kadar demek demiyor burada. Diyor ki iftarı açacak bir hurmayla, hemen namazı kılacak. Geri kalanını yemeğini sonra yiyecek. Eftal olan budur diyor. Yarışmacıya gereken budur. Hayırda yarışacak olan budur yapması gereken diyor. Yapabilirse. Yemekten kendini alırsa. Böyle davranırsa bu ayın hakkını vermiş olur. Başka bir konuşmacı da diyor ki bu Ramazan ayında diyor akşam namazları hep diyor camiye giden olmuyor. Üç tane hurma alırsınız diyor yanınıza. Biraz pide alırsınız diyor. O da yoksa, hurma yoksa üç tane bir tabağın içine zeytin alırsınız. Yanınıza birkaç parça efendim pide, bir de su alırsınız. Orayı açarsınız, açarsınız. Ezan Allahu Ekber orucu açar. Namazı kılar, eve öyle gelirsiniz. Böylelikle akşam namazını da ihmal etmemiş olursunuz. Ne güzel ölçüler bunlar. Böyle, böyle diyor kitapta işte. Eğer diyor evine misafir gelmişse orada yapmaz diyor. O riyaya kaçar diyor. Onlarla beraber yer ama ehliyle birlikte, yani çoluk çocuğuyla birlikteyse ehven olan, doğru olan, güzel olan, güzelin de güzel işte bu. Ha güzel ne? Orucunu açtın, yemeği yedin, namaz kıldın. Güzel, amenna, çok güzel. Ama onun daha güzeli var. Ne o? Bak Resulullah Aleyhisselam tavsiye ediyor. Orucunu bir hurmayla aç, bir su iç. Namazını kıl, sonra devam et. Neden? Akşam namazı e, yıldızlar çıkınca sevabı azalıyor. Yatsıya doğru gidiyor artık. Hayırda yarışacağız ya. Ha. Orucu bile ayırmış ya. Avam orucu. Biraz e, İmam Gazali'nin İhya Ulumuddin adı eserinde var. Diyor ki ahlak kitaplarında var. Tasavvuf kitaplarında var. Diyor ki oruç için Avam orucu, has, havas orucu, hassul has orucu var diyor. Ne bunlar? Avam orucu bizim tuttuğumuz oruç. Yalnız yeme içme ve cinsi münasebete uzak durmak. Bu sevabı alıyor. Amenna. Bunda hiçbir şey yok. Bir üstü var bunun. Bir üstü de düşünceleriyle oruç tutmaya çalıştırıyor. Toplum içine çok karışmadan, Ramazan'da onda pek görünmez diyor. Pek, pek toplum içine karışmazlar. Kendi işlerini çabuk görürler. Pazara gidecekse çabuk hemen pazarını görürler. Fazla insanlara karışmadan evde otururlar. Oruca zarar gelmesin. Düşünceme bozukluk olmasın. Yanlış bir şey düşünmeyeyim diye. Bir de hassul has orucu var. Onlar şuur altına inerler diyor. İç alem kurguları tamir ederler. Oradan nefis ve şeytanın onu kullanmasına müsaade etmezler. Nefis akıl üstünü kullanır. Şeytan akıl üstünü kullanır. Şeytan nefis üstünü iyi kullanır. Şeytan hayrı kullanır. Şeytan infakı kullanır. Şeytan senin orucunu kullanır. Çok güzel oruç tuttu bugün. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bir e, Bünye Talibim'de bir hikaye var. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz. Vettehazallahu İbrahim'e halile. Allah İbrahim'i halil edindi, dost edindi, sırdaş edindi. Öyle bir kul İbrahim. İbrahim Halilullah. Hatta İbrahim'in yanında oğlum İbrahim'siz Halil, Halil'siz İbrahim mi olur demiş adam isim koyarken. Onun için senin ismini Halil İbrahim koyun demiş. İkisi beraber tamam mütemmim oluyor. Halil İbrahim. Bizim şarkılarımıza kadar girmiş be. Halil İbrahim sofrası diye şarkılarımız var bizim. Şarkılarımıza kadar girmiş onun sofrası. O Halil İbrahim ismi, onun sofrası. Bizim her şeyimize girmiş. Bakın o sofrası açık olur. Herkese ikram eder, yedirir içirir. Bir gece İbrahim Aleyhisselam sabaha kadar ibadet ediyor. Peygamber ya, ululazım peygamber ya. Sabaha kadar ibadet ettikten sonra elini açıyor. Diyor ki, Ya Rab, sen ne büyük ilahsın Ya Rab diyor. Buraya kadar çok güzel. Arkasından cümle, cümle bitmiyor. Diyor ki, senin bu kulun da ne güzel kul. İbrahim Aleyhisselam sabaha kadar namaz kıldığı için o ibadeti görüyor. Bakın. Sen ne güzel ilahsın ya Rabbi. Sana hamd ederim. Senin İbrahim kulun da ne güzel kul. Cümlede bir şey yok değil mi? Ama burada kendine övgü var. Sabah oluyor. Herkes, her zaman gelen misafir gelmiyor. Akan suyu akmıyor. Allah Allah, ne yaptık acaba? Yanlış mı yaptım acaba? Da kendini kontrol, sigara çekiyor. Öyle, öyle yapmaz mıyız? Başıma bir şey, bir taş vursa ayağımıza, bir kaza geçirsek Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Hemen deriz ki ben bugün ne yaptım acaba? Bir eksik mi yaptım? Bir, niye eksik yaptım? Abdestsiz mi gezdim? Efendim şu hemen kendimizi sigara çekmeye başlarız. Yoksa derece olur. Varsa eksiğimizi tamamlarız. Ha, İbrahim Aleyhisselam da aynısını yapmış mübarek peygamber. Halilullah. Diyor ki hemen Cebrail Aleyhisselam geliyor.
Diyor ki Allah Teala sana kızdı. Sana gadab etti ya İbrahim. Ne oldu diyor. Allah'a sığınırım diyor. İbrahim Aleyhisselam hemen kendinden geçerek. O diyor beni övdü ama övgüsünü benim övgümü kendi kendisi de kattı. Kendisi de beni övgü içine kattı. Beni övdü derken kendini de övdü. Ha. Ya Rab sen ne güzel bir ilahsın. İbrahim kulu ne güzel kul. Deme hakkı bak ululazim olduğu halde, Halil olduğu halde ona müsaade etmiyor. Yani nefis var çünkü. O kendi dediği kim? Kendisi. Kendisi de içinde konuşan kim? Nefis konuşuyor, Allah muhafaza etsin. Bir peygambere bile böyle bir imtihan olabiliyor. Böyle bir siga olabiliyor. Hesaptan kurtulacak olan yok arkadaşlar. Hesapsız olan, olan yok. Peygamberlere bile Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Sen mi dedin ya İsa ben annem Ruhul Kudüs bana tapın sen mi dedin diyecek diyor. En'am suresinde, efendim Maide suresi sonunda. Orada diyor İbrahim Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ön ya Rabbi ben böyle şey bir şey deseydim sen bilirdin ya Rabbi. Ben kendimi bilmem, sen kendi zatını iyi bilensin ya Rabbi diye dua başladı ben diyor. Dua edecek diyor. Ve çıkacak diyor. Bir şahit izleyecek diyor Peygamber Aleyhisselam. Ya Rab biz onun olduğunu ve şahidiz. Kur'an'da var çünkü. Biz de onun şahit ümmetiyiz. Biz diyeceğiz ki ya Rabbi İsa Aleyhisselam öyle demedi. Nereden biliyorsun? Kur'an'da ya Rabbi. Kur'an'da okuduk ya Rabbi. Şahit ümmetiz. Rabbim inşallah hayırlı ümmetiz. Hayırda yarışan bir ümmetiz. İnşallah hayırda yarışımız daim etsin. Rabbim inşallah. Bitmedi. Ramazan ayının son on günde Peygamberimizin hep yaptığı bir ibadet var. Son on günde Resulullah Aleyhisselam kendini kapatır, camiye kapatır, mescide kapatır. Orada itikafa girerdi. İtikafa girenler için, namaz kılanlar için, oruç tutanlar için, e, itikafa girenler için Kabe'yi temiz tutun ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Temizleyin, temiz tutun. İtikaf, itikaf kelimesi, mu'tekif kelimesi, akif kelimesinin bununla alakası var. Akif kelimesinin, Mehmet Akif Ersoy'un Akif isminin bununla alakası var. Kendisini itikafa çeken, kendini çeki düzen veren, el ayaktan çekilen, bir kişi sak saklanıp Allah'la ibadet eden, insandan uzaklaşıp da Allah'la beş başa kalan kişi. İşte bu zirvedir. Ramazan'ın zirvesidir. Resulullah Aleyhisselam hiç terk etmediği bir sünnettir Resulullah Aleyhisselam. Bütün hayatı boyunca itikaf ibadetini yapmış. Bir kere yapamamış. Kendisi itikaf için çadıra, çadır kurmuş mescide. Baş, bakmış ki sabahleyin bir tane daha çadır var. Bu kimin? Bu diyor hanımınızın, Esma Hanım'ın, işte hanımınızın çadırı. Çözün diyor. Benimkini çözün. O sene girmiyor. Vefat edecek sene yirmi gün girmiş. Onu o sünnette tekrar yapmadığı için yaptı diyor Resulullah Aleyhisselam için kaynaklarda. Böyle bir peygamber ümmetiyiz biz. O işte itikaf ibadette, ha şun, hocam şimdi zamanımız zor, vakit bulamıyoruz diyenler namaza giderken, son on gün içinde namaza giderken, abdest alıp da camiye öğle namaza giderken, yatsı namazına giderken, ikindi namazına giderken, abdest alıp da camiye giderken niyet edecek. Ya Rabbi niyet ettim itikafa. O da itikaf sevabı alır diyor. Bu kadar basit. Ha on gün giren de aliyül ala.
Böyle bir ibadet var Ramazan'da. Rabbim inşallah bunları e, tatbik etmeyi nasip etsin. Benim bir arkadaşım vardı. Kendisi şu anda İlahiyat e, Fakültesi'nde dekan. Benim benimle arkadaş oldu o ilahiyatta okurken. Biz onunla arkadaş olduk, dost olduk. Okulda arkadaşımız, yurtta hocamızdı. O şimdi dekan şu anda. Diyor ki, diğer derdi ki ben Ramazan'da hatim yaparım ama Kur'an-ı Kerim'i anlamıyla hatim yaparım. Hem aslını okurum hem e, mealini okurum. İşte bu lazım bize. Mutlaka lazım. Çünkü Resulullah Aleyhisselam hayırlı yarışanlar için bu çok lazım. Elzem. Resulullah Aleyhisselam Kur'an okuyun dediği kişiler Kur'an-ı Kerim'in anlamını bilenler de arkadaşlar. Biz Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman birebir anlamını bilemiyoruz. Onun için hiç olmazsa bu işi akıl erenler, biraz Arapçası olanlar, olmayanlar da önemli değil. Anladıkları kadar, okuduklarına yorum getirmeden anlamadıkları, sadece bizim Adem hocamızın bir meal okuması vardı Allah razı olsun İpekçilik'te. Çocuklar okuturuyordu. Adem orada hocamız. Diyordu ki çocuklar meal okuyacaksınız. Dokuz sınıflar bunlar. Yeni geldiler. Meal okuyacaksınız. Allah ayeti anlatan ayetleri çizeceksiniz. Ahireti ayetleri anlatan ayetleri altını çizeceksiniz. Diğerisine yorum yapmayacaksınız. Çünkü bazı anlamlı taraflar oluyor. Çocuklar da onları çiziyor. Sene sonunda bunun imtihanı yapıyorlardı. Meal okumuş mu okumamış mı? Çocuklar okuyorlardı. Ne kadar güzel bir uygulama. Yani Kur'an-ı Kerim okumak tek başına güzeldir. Amenna, nurdur, berekettir, rahmettir. Hiç şüphe yok bunda. Allah daim Kur'an-ı Kerim okuyanları daim etsin. Elbette okuyacağız. Kendimiz için de ölmüşlerimiz de Kur'an okunacak. Bize çok lazım. İnmemiştir hele Kur'an. Şunu hakkıyla bilin. Ne kabirlerde okumak için, ne fal bakmak için demiş Mehmet Akif Ersoy. Elbette amenna. Sadece oraya hasretmeyeceğiz. Kabirlere hasretmeyeceğiz. Bize indi bu kitap. Hayat kitabımız. Bizim kitabımız bu kitap. Bu kitap ilk önce dirilere lazım. Bize lazım. Onun için anlamını okumamız lazım. Ne diyor bu kitap bana? Bu kitap bana inmiş. Bana ne diyor arkadaş deyip okumamız lazım. Okuyanlardan eylesin Rabbim inşallah. Hiç olmazsa elimizi alıp sayfaları gözden geçirmek. Ramazan ayındayız. Bugün sınıfa girdiğimde bir öğrenciye takıldım. Ya bugün Ramazan bak oyun oynuyorsun ama ha bak bir Kur'an-ı Kerim al da eline bir, bir hiç olmazsa birkaç sayfa oku. Lazım bize, Kur'an lazım bize bu ayda. Bu ayda elimize Kur'an-ı Kerim alamıyorsak, bu ayda başka bir şeyle uğraşıyorsak vah bize. Neden? Kur'an bayramı bu bayram. Bayram edeceğiz inşallah. Bayramı bayram gelmeden yapacağız. Bu ayda, bu ayın içinde yapacağız. Ramazan ayının içinde yapacağız inşallah. Rabbim inşallah okuyanlardan eylesin bize inşallah. Evet. Esas söyleyeceğim konu daha gelmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ön bir girizgahtı. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu hayırda yarış için özel bir terim var. İnfak kelimesi geçiyor Kur'an'da. İnfak. Vermek, harcamak demek. Tasadduk etmek demek.
Tüketmek demek. Malını Allah Teala sana verdiği malı başkasına vermek demek. Gönül hoşluğa vermek demek. Güzelinden vermek demek. Ondan sonra verdiğini başa kalkmamak demek infak. Bak bu hep ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Bakara suresi bir ila beşinci ayetlerde bu geçiyor. Elif la mim zalikel kitab la raybe fih huden lil muttaqin. Aman ya Rabbi. Zalikel bu kitap la raybe fih ki onda hiç şüphe yok. Şeksiz şüphesiz bir kitap bu kitap. Hüden lil muttaqin, takva sahipleri için, hidayet rehberi, sakınanlar için, sorumluluk bilincinde olanlar için hidayet rehberi. O kimler onlar? Onlar hemen tarif ediyor Kur'an-ı Kerim. Bir ayet hemen ayet ayet açıklıyor. Diyor ki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe iman edenler. Allah, peygamberlere, meleklere, mizana, teraziye, efendim cennete, cennet, bunlar hep gayb. Gaybe iman ederler. Ve yukimûne, hemen arkasından getiriyor bakın. İmandan sonra hemen ilk şey bize ve yukimûne salâh. Namazlarını vaktinde, mümkünse cemaatle, mümkünse ilk safta, tadil erkan riayet ederek, güzel bir şekilde huşu içinde, huşu içinde, hudu içinde, gözlerinden yaş akıta akıta kılarlar. Aman ya Rabbi. Şu şeye bakın, namaz kılmakın içindeki, ikamenin içindeki zenginliğe bakın. Namaz kılmak deyip geçiyoruz biz. Hayır, o değil. O değil. O monotonluk. Rabbim inşallah bunu yakalamayı nasip etsin inşallah. İlk safta, cemaatle, huşu içinde, yaprağın kıpırdadığı gibi tiril tiril Rabbim huzurundayım ben. Hazreti Ömer Hazreti Efendimiz ezan okunca surat sapsarı oldu diyor. Ya Ömer, ya Ali, niçin suratı sarardı? Hesap vermeye gidiyorum. İfadeye bakın arkadaşlar. Namaz nasıl görüyor? Hesap vermeye gidiyorum. Hesap verecekmiş demek ki namazda. Veya Mevlana Celaleddin Rumi dediği gibi her namazı son namazın gibi kıl. Hani kul getirilir Allah'ın huzuruna. Soluna bakar, kötü amelleri görür. Sağına bakar, güzel amellerini görür. Önüne bakar, ateşi görür. Ey Allah'ın kulları, Resulullah Efendimiz burada devreye giriyor. Diyor ki bir yarım hurmayla olsa ateşten korunun. Bu da yoksa tatlı söz, güzel söz de ateşten korunun. Şuraya bakın, ifadeye bakın. Aman ya Rabbi, kul getirilir Allah'ın huzuruna, bir şey görmez. Yaptı. Ne gönderdiyse o var orada. Bizi eskiden camilerin önlerinde, ben İmamoğlu'yum, orada bizi çok söylettiler. Dernekler vardı, para topluyorlar Ramazanlarda, vaaz etmeye gidiyordum o hoca efendiler. Orada biz çıkınca hemen diyorduk elimize derneğin kaşesi tutuyoruz şöyle, vererek yırtıp vereceğiz bir tane. Vere, para vererek yırtıp veriyoruz bir tane.
Diyoruz ki ne verirsen elinle o gider seninle. Öyle diyor babam bana. Oğlum hani can ne verirsen elinle o gider sen. Ne yaparsan o gidiyor buraya, oraya. Orada onu göreceğiz. Amellerimizin güzelliği varsa o bizi bir şahsa olarak bürünecek, şahsa bürünecek. Hoş geldin ey Allah'ın kulu diyecek diyor. İbadetler güzelse, namaz güzelse karşılama oluyormuş. Benim yanıma gelsin. Kabirde bile giderken müşahede var. Müşahede ehlinin diyor ki namaz kılanı benim yanıma gelsin. Kabirdekiler öyle diyor. Benim yanıma gelsin. Onun nurunda istifade edecek. Nam, kabirde bile başlıyor. Hatta şu ifade var Nakşibendi Hazretleri, Şah Nakşibendi Hazretleri için. Kabre girdi. Tam defnolunacak. Hemen pencere açıldı. Gören görmeyen, müşahede ehli olan olmayan herkes gördü. Hemen bir kapı açıldı diyor. Şey, şeyde kabirde. Cennetteki yerini gösterdiler diyor onun diyor. Herkes gördü diyor. Şuraya bakın ya. Orada başlıyor daha. Orada onun nurundan istifade etmeye başlıyor. Kendi yerini görüyor. Namaz kılanı ne yapıyormuş? Benim yanıma gelsin diyor, diyormuş. Müşahede ehli öyle diyor. Tabii bu onu bağlar ama biz istifade ediyoruz o, o kişilerden. Bazı kişiler var. Hacı amcalar var. Çok tatlı dilli, güzel, güler yüzlü. Oo hiç kalp kırmazlar. Oo oğlum hoş geldin evladım. Tatlı iş, tatlı söz. Yani bir hurma tanesi bulamazsa bile tatlı söz. Bizi kulağımıza dua ederler. Sırtımızı şöyle vururlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İbnül vakit olun. Vaktin kıymetini bilin. Göreyim sizi. Ömrünüzü yele vermeyin. Bak bu bizim buranın tabiridir. Çok güzel bir söz. Ömrünüzü yele vermeyin. Hadi göreyim sizi. Çok güzel söz. Hayırda yarışanlar, ömrünüzü yele vermeyin. Güzel çalışın. Namazlarınızı güzel kılın. Vaktinizi iyi değerlendirin. İbnül vakit olun. Ne demek o? Her vakitte Allah'ın neden razı olduğunu bilip ona göre yaşamak. Bu vakitte Allah neden razı? Ha, ezan okundu. Ne yapmam lazım? Ha, abdest alıp camiye gitmem lazım mümkünse. Değilse evde cemaatle kılmam lazım. Değilse tek başıma kılacağım. Bu gaye. İbnül vakit. Ondan sonra diğer işimi koyacağım sıraya. Tamam inşallah. Bu ölçülerle ölçül, ölçülenmeyi cümlemize nasip etsin. Bunlar çok güzel ölçüler. İnşallah Rabbim ölmeden önce, katına, katına almadan önce bizi bu güzel huylarla huylandırıp kötü yolumuzu mahveder. Bizi ihya eder inşallah. Biraz da bizim elimizde Rabbim inşallah. Bu güzelliği yaşatan, yaşayan ve yaşatanlara da eylesin inşallah. Etrafımıza ışık olabilmeyi, etrafımızda insanlar, o falanca kişi burada mı ya? Aman ya Rabbi ne güzel insan. O oldu mu? O var mı? Ben gelirim. Neden? Ondan zarar gelmez. İşte mümin. İşte hayırda yarışan.
Diyorsa insanlar senin etrafında, biz dedirtmek için uğraşmayacağız. Ama onlar diyorsa böyle, ha senin güzel bir insan olduğunu, mümin bir insan olduğunu gösteriyor. Hey, falanca kişi burada mı? Tamam. Ondan üç, üç kat. Peygamberimiz öyle demediler mi? Muhammedül Emin. O bulunduğu yerde kesinlikle bir yanlış olmaz. Heh, bu güzel ahlakını, Peygamberimizin bu güzel ahlakını ahlaklanmak için elimizden geleni yapmalıyız. İyi insan, güzel insan budur. Ahlaklı insan budur. Ne o? Sana baktığında Allah hatırlatıyor. Aman ya Rabbi ne nurlu cemali güzel. Konuşması ne güzel. Bakışı ne güzel. Rabbim inşallah konuşması güzel, bakışı güzel. Etrafına ışık olabilen insanlardan olabilir bize. Cümlemize nasip etsin inşallah. Geceniz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.